Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kopenhag, son zamanlarda performansıyla dikkat çekse de ev sahibi olmanın avantajıyla maça bir adım önde başlıyor. Aalborg ise sahadaki duruşu ve organize oyun yapısıyla underdog konumunu aşabilir, ancak bu maçta bir hayli zorlanacaklar gibi görünüyor. İki takımın da gol atma yetenekleri ve savunmada yaşadıkları sorunlar göz önüne alındığında maçın bol gollü geçme ihtimali yüksek. Söz konusu yetenekler ve performanslar ışığında Kopenhag'ın maçı kazanma şansının daha yüksek olduğunu düşünmekteyim. Ancak gol atma potansiyellerine dayanarak bu maçta karşılıklı gol atılacağını tahmin ediyorum. Tahmin M S bir V I M iki nokta beş üst oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.